Arkadaşlar merhaba. Bugün uzun zaman sonra en sevdiğim içeriklerden biri olan rastgele desteğiyle büyük mücadele bitireceğiz. Şu an on galibiyetteyim. Eğer yenilmeden bitirebilirsem bir tane de kupa maçı yapacağım. Şimdi hemen şöyle basıyorum ve destemizi görüyoruz. Evet, iki tane bina kartı ve büyümüz yok. Fena sayılmaz. Hemen deneyelim bunu. Rakibi de hızlı bulduk. Franklin. Bakalım ne kullanıyormuş. Eğer tazı oynuyorsa benim için çok iyi olur diyecektim. Ama galiba değil. Çünkü destemiz tam olarak bir tazı antisi. Neredeyse. Şöyle mezar taşını ortaya doğru bıraktım. Acaba ne oynuyor çok merak ediyorum. Bu desteğiyle kazanabilecek miyiz derken deprem. Deprem birazcık kötü oldu ama Tesla'mızı anti deprem pozisyonunda atabilirim. Ön tarafa koyduğumda gönderemiyordu. Birinci oynuyormuş. Tesla'm elimde değildi tabii ki. Şimdi soldan kraliçemiz gidecek. Sağdan da bir şifacı atalım. Acaba... Evet, onda da varmış kraliçe. E, ona hiçbir şey yapamayacağız. Cehennem ejderi yalan oldu orada. Birincisi de döndü. Şu an savunmada zorlanacağız biraz. Tesla'yı bıraktım. Şöyle atalım. Tamam, bir şey atamayacağım başka. Bu birinci vuracak. Sağdan da sarılacağız. Tamam, en azından hasarları eşitledik. Sağ ve sol kulemizin. Ve bu arada her şeyi anladım da yani böyle bir D S'de mezar taşı ne alaka onu çözemedim. Çünkü ne büyümüz var ne de o iskeletleri öldürebilecek bir kartımız. Kraliyet devi atsam yalın olacak hemen. O yüzden çok sıkıntı. Neyse yine de bakalım. Şimdi bir şey atamayacağım. Mecburen atak yapmasını beklemeliyim. Evet, şöyle şifacı ve cehennem ejderini atacağım. Keşke şifacıyı atmasaydık. Aa, dev iskelet attı. Güzel. Şimdi bir yetenek. Üstüne bir de koç pinci. Eski günlerdeki gibi. Hadi bakalım. Tomruk geldi ama sanırım sol tarafa alacağız. Ve güzel. Şimdi tek yapmam gereken defans. Bence yapabilirim. Sen şöyle gel. Tamam, Tesla'yı da hemen şöyle göndereceğim. Savunduk. Tesla gir içeri, harikasın. Evet, son yirmi dokuz saniye kaldı. Şöyle birinci gelecek muhtemelen, o yüzden gönderdim. Güzel. O ruh zıpladı. Tamam, ya da şöyle kraliyet dev atalım.
Yetenek basmayacağım. Biraz bekleyelim. Neyse, gerek yok zaten. Şöyle Tesla'yı da koyacağım ve bu maçı kazandık. Bakalım bir sonraki destemiz nasıl olacak? Şöyle bastım. Yine büyü yok. Pekka ve Kraliyet Devi. Tamam, bir şekilde hallederiz bakalım. Deneyelim. Bu arada eğer bu seriyi beğeniyorsanız ve devamının gelmesini isterseniz yorumlar kısmına fikrinizi yazarak belirtebilirsiniz. Hazır oraya giderken bir de like atarsanız tadından yenmez. Şimdi defans yapalım. Sanırım Logbait destesi. Tamam, hasar almadık. Aa, Logbait değil. Köstebek mi acaba? Alevi varsa var. Tamam, şöyle ejderleri gönderelim. Muhtemelen köstebek destesi. Felaket kulesi olması muhtemel. Evet, köstebek de geldi. Atak yerken bunu yapması ayrı bir hoş oldu. Tomruğu da var. Genelde sadece alev topu kullanıyorlardı ama bu arkadaş tomruk da almış. Şimdi önüne altın şövalye gönderebilirim. Çünkü dart atabilir. Evet, güzel bir tahmin. Yetenek basmayacağım. Gereksiz. O prensesi korumak da gereksiz. Bakalım kendi kendini koruyabilecek mi? Koruyamadı. Maalesef. Şimdi bakalım ne atacak. Evet, duvar yıkıcı. Şöyle Pekka ile tutacağım köstebeği. Güzel. Şimdi arkasına bir tane kraliyet devi atarsam, Goblin çetesine de ruh atsak derken felaket kulesi. Olduğunu biliyordum aslında ama kullanmaz diye düşündüm hemen. Güzel yerde kullandı. Hiçbir şey yapamadık neredeyse. Şöyle dur. Tamam. Bir yetenek. Oradan kuleye gider. Güzel. Makineye atıyorum alev topunu kullandırtmak için. Yoksa ejderleri kullanmak benim için daha önemli. Güzel. Şimdi bir atak deneyebilirim bence. O kral öldükten sonra şöyle önden bir prenses. Hemen bir de altın şövalye ki alamasın. Çok iyi.
Tamam, yetenekle birlikte kuleye de ulaştık. Al orayı. Yok, salmadı. Kraliyet devi atsam mı acaba şu anda? Tutar mı? Felaket kulesi yetişirse tutacak. Yoksa tuttu. Prenses bir tane daha vurabilir misin? Çok iyisin. Makine ölme. Öldün. Yine alamadık orayı. Şu an bir tane daha köstebek evet denedi. Eyvah. Şöyle makine. Kuleye gidemiyoruz ki. Büyümüz yok. Buradan satarsam üzülürüm cidden. Alevi de var. Şöyle prenses. Tamam, bir ruh. Şu an bence kazandık. Şöyle hemen tutalım. Hemen yetenek basacağım. İksiri yok gibi. Evet, kazandık. Yani bu destelerle bile rakibe üstünlüğümüzü nasıl kurduk ben tam anlamadım ama biraz daha farklı destelerle biraz daha çekişmeli maçlar olabilirdi. Kolay bir mücadeleydi. Hemen sandığımızı açalım. Evet, sandık yine bildiğimiz gibi işe yaramaz. Şu flama sandığımızı da açalım. Bakalım ne çıkacak. Keşiş güzel. Bunu kullanabilirim. Şimdi hemen Viper destesiyle bir tane kupa maçı yapalım. Evet, rakibimizi de bulduk. E G'ye Star. Bakalım sen ne oynuyorsun? Şöyle Tomruğu hemen göndereceğim. Rakibi bekletmek istemiyorum. Yavaştan uykum gelmeye de başladı. Saate dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama birazcık geç. Çok az biraz. O Valkür'ü desteklemeyeceğim. Şöyle bir buzruğu atalım. Belki balıkçı vardır. Ama yoktur tabii ki. Çünkü muhafız oynuyor. Valkür vurma. Tüh. Vurmasaydı ana kuleye çekecektim ama hasar aldığı için orada ölecekti. Tamam, güzel. Cellat mı tomruk mu? Önüne bir şey atarsa cellat, yoksa tomruk. Atmadı, tamam. Tomrukla kurtarırız. Hatta goblinleri de atalım. Hiç değdirmesinler kuleye. Cadı ne alaka diyeceğim ama neyse, olabilir. Muhafız destesinde nadiren de olsa görüyoruz.
Roket atabilirdim ama çok agresif olurdu. O yüzden denemedim. Bir de şimdi bir anda yetenek basarsa hızlı bir şekilde kaçabilir. Onu önde tutmak için buz ruhu attım. Bir de roket. Tamam. İşe yaradı. Sadece şu an yapmam gereken binici atmak. Kafesi dönmüştür herhalde ama iksiri evet yetmiş. Hatta fazlasıyla varmış. Şu an canı full olduğu için onunla birlikte ana kulemi açabilirim. Şöyle bir kasırga atarak aktif edelim. Şu an güzel. Buradan sonra benim kuleme vurabilir mi? Sakıncalı biraz. Cellat'ı sağdan göndereceğim çünkü sol tarafı Valkür'le tutabilirim. Biraz bekleyeceğim. Bakalım acaba kartlarını ne tarafa doğru bölecek. Tamam, şöyle bir Valkür atalım. Bir de Tomruk. O cellat yeterli olacaktır. Altın Şövalye kuleye gelecek mecburen. Tutma şansımız yok. Tamam, iyi savunduk. Hasarda oldukça önde ama yakalayabilirim. Kafesi yanlış attı. Hemen soldan da gidelim. Alev atabilir, o yüzden bekledim ama eyvah. Bu daha kötü oldu. Şöyle cellatı gönderiyorum. Evet, o cadı pek bir işe yaramadı sanki. Bir binci atabilirim sanki ama deneyelim bakalım. Şu an domuzlar gelecek mi? Bekliyorum. Evet, geldi. Bir de tomruk. Tamam, harikasın. Hemen soldan biniciyi göndereceğim. Bir şey atarsa kasırga atabilirim. Kafesi yine yanlış attı. Evet, kazandık. Binicinin de son vuruşuyla bu maçı kopardık. İyi oyundu. Cellat ve kasırga ile oynamayı cidden özlemişim. Eğer isterseniz e, bu hesapta kupa kasma videoları yapabilirim. Her neyse, videomuzun burada sonuna geldik. Sabaha karşı bir saatteyiz. E, umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Keyif aldıysanız like abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.